Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İsmim Ayşegül Saraç. Ee, bir yıldan fazladır Köln'de oğlum ve Mustafa ile birlikte yaşıyorum. İstanbul'dan taşındık biz buraya. Eşim Mustafa'nın işinden dolayı Blue Card'la geldik. Ee, bu benim ilk videom. O yüzden hani biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bir de gözlüklerim parlıyor olabilir, onu da bilemiyorum. Umarım sizi rahatsız etmez bu. Ee, buraya geliş sürecimizi anlatan bir blog sitem var benim aslında. Buraya gelmek isteyenlerin bilgi edinebileceğini düşündüğüm tecrübelerimden bahsettim ben orada. Şimdi de e, BlueCard başvuru formunu doldurmakla ilgili bir bilgi aktarmak istedim ama blogumda bunu yeterince e, açıklayıcı yazamayacağımı fark ettiğimden dolayı e, bu ilk YouTube videomu çekiyorum. Umarım sizin için faydalı olur. Bu arada diğer tecrübelerimizle ilgili yazdığım yazıları aşağıda açıklama kısmına bırakıyor olacağım. E, orayı da ziyaret ederseniz belki işinize yarayacak bir bilgi buluyor olacaksınızdır. Hadi buyurun başlayalım.
Evet, başvuru formlarını bu şekilde ekran görüntüsüyle paylaşarak detaylı bir şekilde açıklamaya çalışacağım. Konsolosluğa başvurumuzu yaparken formları burada gördüğünüz şekilde doldurmuştuk. E, tarih ve numaraları güvenlik açısından standart olarak belirttim. Bahsettiğim bölümlere dikkatinizi çekmek için mouse imlecimi biraz büyüttüm. Umarım sizi rahatsız etmez. Özellikle belirtmeliyim ki başvuru formu başvuru sahibinin el yazısıyla ve Almanca olarak doldurulmalıdır. Burada size üç farklı form örneğinden bahsedeceğim. Birincisi başvuru sahibine ait form. İkincisi başvuru sahibinin eşine ait form. Üçüncüsü de başvuru sahibinin çocuğuna ait form olacak. Birinci formdan başlayalım. Burada zaten Almanca belirtilen bütün hususlar Türkçe olarak da belirtilmiştir. Burada belirtildiği gibi resminizi yapıştırmanız istenmiyor. Ataçla tutturmanız yeterli olacaktır. Öncelikle soyadınızı yazıyoruz. Burada Türkçe karakterlerin olması hiç sorun değil. Çünkü zaten nüfus kayıt örneğinde veya nüfus yani kimliğinizde Türkçe karakterler olacağı için bir sorun teşkil etmeyecektir. Adınızı burada belirtiyorsunuz. Daha önceki bir soyadınız varsa bunu burada belirtiyorsunuz. Doğduğunuz gün yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen, yani yirmi beş sıfır beş bin dokuz yüz seksen değil. Buradaki ayı rakam olarak belirtmemeniz gerekiyor ve belirtilen ayın da Almanca olarak belirtilmesi gerekiyor. Ayların bilgisini Google Translate'ten alabilirsiniz zaten. Doğum yeriniz e, Ankara, ilçe ise Yeni Mahalle. Zaten kimliğinizde yazan bilginin olması gerekecek. Doğduğunuz ülke Türkiye değil, çünkü Almanca olarak belirtilmesi, doldurulması gerekiyor demiştik. Türkei olacak. Vatandaşlığınızda Türk değil, Turkish olacak.
Önceki vatandaşlıklarınız varsa yine bunu burada belirtiyor olmanız gerekiyor ve yine dediğim gibi Almanca dilinde Translate'ten bakarak. Medeni durumunuzla ilgili de bekar, evli, dul, boşanmış, medeni durumunuz her neyse gerçek bilgileri burada belirtmeniz gerekecek. Nüfus kayıt örneğinizde bütün her şey olacağı için zaten karşılaştırılacak çünkü. X ile burada hangi ise medeni durumunuz, X ile bunu belirtip tarihi yazmanız gerekiyor. Burada e, açık alan, belirtilen alan çok az olduğu için rakamla belirttik biz. Olumsuz bir geri dönüş olmadı. Cinsiyetinizi yine X ile burada belirtmeniz gerekecek. Seyahat belgesinin türü, yani pasaportunuz ne pasaportu? Diplomatik bir pasaport mu, hususi pasaport mu, normal bordo pasaport mu? X ile burada bunu yine belirtiyor olmanız gerekecek. Seyahat belgesinin numarası, yani pasaport numaranız, pasaportunuzda bu bilgi var zaten, U ile başlayıp rakam olarak devam ediyor. Yine e, tarihte rakam olarak değil yazıyla belirtiyor olacaksınız ayı ve Almanca olarak. Pasaportunuzu aldığınız tarih ve geçerlilik tarihini yine pasaportunuzun üzerinden kontrol edebilirsiniz. Veren makam, e, makam olarak hani düşünmeyin, hangi il veya ilçe emniyet müdürlüğünden alındı onu yazmanız gerekiyor. Bizim aldığımız zaman da pasaportları tabii emniyet müdürlüğü veriyordu ama sanırım şimdi nüfus müdürlüğüne geçmiş bu işlem. Bu bilgi de zaten pasaportunuzda var. Aynı bilgiyi buraya geçirmeniz gerekecek. İkamet belgesi veya eşdeğer belge ne o? Biz böyle bir şey belirtmedik. Bir sorun olmadı. İkamet ettiğiniz açık adresinizi yazmanız, Ankara ve Türkiye yine Türkay olarak belirtmeniz gerekiyor. Posta kodunuzu ve yerinizi Ankara, İstanbul, İzmir neyse, mail adresinizi, güncel mail adresiniz olacak. Telefon numaralarınız yine güncel olacak ve artı doksanlı yazmanız gerekecek. Bir sonraki sayfada ailenize ait bilgiler oluyor. Eşinizle ilgili bilgiler, isim, soyisim, önceki soyadı, doğum tarihi yine ay Almanca olarak belirtecek. Doğum yeri, doğduğu ülke Türkay, vatandaşlığı Turkish, önceki vatandaşlığı varsa doldurmalısınız. Zaten yoksa bu şekilde boş bırakabilirsiniz. Yine ikamet edilen açık adres yazılıyor olacak. Sonrasında da çocukla ilgili bilgilere geçiyor. Soy isim, isim, cinsiyeti zaten burada belirtmiş. Erkekse M, kadınsa W olarak yazılacak. Doğum tarihi ve yeri, ben buraya yerini yazmayı atlamışım. <laughs> Kusura bakmayın. İşte slash yapıp Ankara yapabilirsiniz. E, vatandaşlığı ve ikamet yeri açık adrese gerek yok. Ankara, Türkiye yazmanız yeterli olacaktır. Başvuru sahibinin e, anne ve babasıyla ilgili detaylı bilgiler isteniyor. Soy isimleri, isimleri, doğum tarihleri ve yeri, vatandaşlıkları ve ikamet yerleri. Bizde şöyle bir sorun olmuştu. İkimizin de babası vefat etti.
Blogumdaki yazımda bahsetmiştim. Ee, bize bu formları doldururken veya başvuru sürecinde yardımcı olan bir danışmanlık şirketi vardı. Mustafa'nın iş yeri yönlendirmişti. İşlerimizi çok da kolaylaştırmıştı açıkçası. Biz onlara sorduk. Hani böyle bir durum var, biz ne yapmalıyız? Çünkü kararsız kaldık. Ve bununla ilgili bir bilgiye de ulaşamadık Google'da. Biz de istersek boş bırakabileceğimizi, istersek, istersek de en son ikamet ettikleri yeri belirtebileceğimizi söylediler. Biz formu verirken boş vermiştik ama burada size belirtirken doldurmuşum. Siz nasıl uygun görürseniz o şekilde devam edebilirsiniz. Sonraki sayfada daha önce Almanya'da bulunup bulunmadığınıza dair bilgiler isteniyor. Evetse ja X ile işaretlenmeli, hayırsa nein X ile işaretlenmeli. Eğer evetse de aşağıda sorulduğu gibi tarihleri ve detayları belirtmeniz gerekiyor. E, Almanya'da kalmayı planladığınız yerle ilgili bilgi istiyor. E, bunu da danışmanlık şirketi bize şirketin e, bulunduğu bölgeyi belirtmemizin yeterli olacağını söylemişti ve biz de posta kodunu ve şehri belirtmiştik. Açık adrese gerek olmadığını söyledi. Kalacağınız yerle ilgili bilgiler var burada. Nerede kalacaksanız X ile işaretleyip işte oda, kaç odalı olduğunu belirtmeniz lazım veya diğer sebepler, arkadaşımın yanında kalacağım, şu tanıdığımın yanında kalacağım gibi Almanca olarak yine dolduruyor olmanız gerekiyor. Ama bununla ilgili bizden bir ispat istenmedi, bilginiz olsun. Ee, Almanya dışındaki ikametiniz devam edecek mi? Yani Türkiye'de kalmaya devam edecek misiniz veya başka bir yere de gidecek misiniz? Bunu merak ediyorlar. Biz bulunmayacağımız için nein dedik. Ee, sizinle birlikte aile fertleriniz de gidecek mi? Biz beraber gideceğimiz için evet dedik buna ve aşağıda belirttik. Evetse kimler? Bunları da Almanca olarak belirtmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Karınız için meine Frau, karınızın ismi. Kocanız için mein Ehemann, kocanızın ismi. Ee, çocuklarınız, oğlunuz için Sohn, çocuğunuzun, oğlunuzun ismi. Kızınız için Tochter, kızınızın ismi olarak belirtmeniz gerekecektir. E, Almanya'ya gidiş amacınız ne için gidiyorsanız, e, başvuru sahibinin formu olduğu için çalışma için X ile işaretledik. E, hangi işte çalışmayı planlıyorsunuz? Yine bunu Almanca olarak ben şu firmada, şu pozisyonda çalışacağım diyerek belirtmeniz lazım. Yani siz sadece şu e, tırnak içindeki olanları doldurup diğer kalanını aynı şekilde yazabilirsiniz ama Google Translate'ten de bir teyit edebilirsiniz içinizin rahat etmesi için. E, bu kutucuk bize uymuyordu. Yani bizim evet diyeceğimiz bu kutucuk değildi. O yüzden işaretlemedik. Size uygunsa işaretlersiniz.
Ee, Almanya'daki referanslarınız isteniyor burada. Burada da çalıştığımız firmayı referans olarak gösterdik. Çünkü bizim oraya gelmemizi isteyen firmaydı. Çalışacağımız firmanın açık adresini, özür diliyorum, çalışacağımız firmanın tam ünvanını ve firmadaki yetkili kişinin tam ismini belirttik. E, adres yine firmanın açık adresi, posta kodu ve şehri aynı şekilde. E, firmanın telefon numarası veya yetkili kişinin cep telefon numarası, ikisini aynı anda da yazabilirsiniz. Ve mail adresi, yukarıda ismini belirttiğiniz yetkili kişinin mail adresini yazmanız gerekiyor. Sonraki sayfada da mesleğiniz ve eğitimle ilgili bilgiler var. Burada da Almanca olarak mesleğiniz neyse, eğitiminiz neyse Translate'ten yine eğer Almanca bilmiyorsanız Translate'ten yine çevirerek yazabilirsiniz. E, Almanya'da kalmak istediğiniz süreyle ilgili gideceğiniz tarih, biz gideceğimiz tarihi tam Almanya'ya geleceğimiz gün olarak yazdık. Örnek veriyorum işte yirmi beş Mayıs iki bin on dokuzda tam olarak Almanya'da plan, ol-, olmayı planlıyorduk ve tarihi bu şekilde yazdık. Ve, e, oturumumuzun, yani burada kalış süresin, süremizin, e, bir zamanı yoktu. Sınırsız olarak belirttik. Sınırsız bir şekilde burada kalmayı düşündüğümüz için e, Almanca olarak belirttik tabii ki. Geçimin nasıl sağlanacağı ile ilgili bilgi de Gehalt, yani maaş, Mustafa'nın maaşı. Sağlık sigortanız var mı Almanya için? Evet diyorsunuz çünkü zaten, e, vize başvurusunu yaparken bir seyahat sağlık sigortası yaptırıyor olacaksınız. O yüzden evet. Ama sonrasında ben blogumda bundan bahsedeceğim, hani Almanya'ya geldikten sonra neler yapıldığına dair. Almanya'da geçerli bir sağlık sistemine kayıt olup ödemenizi yapmanız gerekiyor. Gittiğinizde de zaten bunu yaptıracağınız için sorun yok. Her halükarda evet diyebilirsiniz. Sabıka kaydınızla ilgili bilgiler istiyor. Bizim yoktu. Nein kutucuğunu X ile işaretledik. Siz de kendinize uygun olanı işaretlersiniz. Ve evetse de bu detaylardan bahsetmenizi istiyorlar. Sonrasında, e, daha önce işte Almanya, e, giriş yapmanız engellendi mi gibi veya vize talebiniz reddedildi mi gibi sorular var. Bizim böyle bir, e, olayımız hiç olmadığı için nein olarak, e, cevapladık. Ama eğer sizin evetse ya, yani J A olarak belirtmeniz gerekiyor olacak. Ve dipnot birde belirtilen türde bir hastalığınız var mı? Bizim yoktu. Nein olarak belirttik. Ve sonra formda verdiğim tüm bilgilerin doğru olduğunu ve eksiksiz olduğunu beyan ettiğine dair de tarih ve imza. Tarihi de biz konsoloslukta görüşeceğimiz tarih olarak yazmıştık. Siz de bu şekilde yazabilirsiniz isterseniz. Çünkü yani haftalar önce falan doldurmuştuk konsolosluk görüşmesinden formu. O yüzden bir, e, tarihte, tarihle ilgili bir fark olsun istemedik.
Sonra da e, başvuru ile ilgili gerekli evraklarda da belirtiliyor zaten işte e, ek belge diye. O ek belge budur. Doldurulmuş hali. Sizin sadece imzanız ve tarih gerekiyor olacak. Yer Ankara, yine tarih yukarıdaki tarihle aynı olacak ve imzanızı atıyor olacaksınız. Ee, başvuru sahibine ait form bu şekilde dolduruldu bizim tarafımızdan. Şimdi başvuru sahibinin eşiyle ilgili form detaylarına geçebiliriz. Şimdi de başvuru sahibinin eşine ait forma bakalım. Yine burada isim, soy isim, doğduğumuz yer, vatandaşlığımız, doğduğumuz ülke yine burada Almanca olması gerekiyor. Önceki formda belirttiğim gibi tarih yine Almanca olması gerekecek. Önceki soyadı varsa belirtilecek. Medeni durumu yine aynı şekilde burada belirtilecek ve cinsiyeti X ile yine belirtilecek. Pasaport bilgisi. Bunları hızlı hızlı geçiyorum çünkü bir önceki formda çok detaylı anlatmıştım. Bir önceki formdan farklı bilgiler olduğunda detayları size vereceğim. E, seyahat belge belgesi numarası, yani pasaport numaranız, pasaportunuzla ilgili verilen tarihler, verilen makam gibi detaylı bilgiler, ikamet ettiğiniz açık adres, e, telefon numarası ve mailinizi, güncel mail ve telefonunuzu belirtmeniz gerekecek. Ailenizle ilgili bilgilerde eşinizle ilgili adını, soyadını, doğduğu ülkeyi, doğduğu tarihi, varsa önceki soyadını belirtmeniz gerekiyor. Çocuk yine aynı şekilde soy isim, isim, cinsiyeti, ikamet yeri gibi detaylı bilgiler. Anne baba bilgileri yine bu şekilde. Sonrasında işte Almanya'da bulundunuz mu? Ben de bulunmamıştım. Hayır dedik. Ee, Almanya'da kalmayı planladığınız yer, e, Mustafa'nın yazdığı gibi Mustafa'nın iş yerinin bölgesini yazdık buraya. Açık adres yazmamıza gerek olmadığını söylemişti bahsettiğim danışmanlık şirketi. Bir sorun olmadı. E, kalacağımız yer yine Mustafa ile aynı. Onun dışında Almanya dışında ikametiniz devam edecek mi? Nein dedik burada. Sizinle birlikte aile fertleriniz de gelecek mi? Buna da evet dedik. Kim? Yine diğer formda belirttiğim gibi karınız için Almanca bir şekilde, oğlunuz veya kızınız için, kızınız için yine Almanca bir şekilde belirtmeniz gerekiyor. Ee, burada işte bir önceki formdan farklılık başladı. başladı. Ee, gidiş amacımızı soruyor. Mustafa'nınkini çalışma olarak işaretlemiştik o çalışacağı için. Ama benim için aile birleşimini işaretledik. Aile birleşimi olarak algılanıyor çünkü bu süreç. E, tabii burada çalışmayacağım için bu alanı boş bırakıyorum. Bu alanda bana uygun değildi. Bu alanı da boş bıraktım.
Ee, Almanya Federal Cumhuriyeti'ndeki referanslarınız, burada yine referansları Mustafa'nın iş yeriyle ilgili, yani onun formunda yazdığımın aynısını yazdım. İş yeri ünvanı ve firma yetkilisi ve firma ile ilgili yine detaylı bilgiler, eşinizin çalışacağı firmanın adresi, telefon numarası, posta kodu ve yetkili kişinin bilgisi, mail bilgisi. Ee, eğitim aldığınız ve icra ettiğiniz meslek yine Almanca olarak belirtmeniz gerekiyor. Almanya'da kalmak istediğiniz süre yine Mustafa ile aynı şekilde tarih, gideceğimiz gün ve sınırsız olarak belirttik. Geçiminizi nasıl sağlayacaksınız? Burada da Mustafa'nın maaşı, Mustafa Saraç'ın maaşı olarak belirttim. Yani Gehalt des Mustafa Saraç olarak. Sağlık sigortanız var mı? Bir önceki formda bahsetmiştim. Evet var diyeceksiniz. Sabıkanız yok. Evetse detayları buraya belirtmeniz lazım. Yine giriş yapmanız engellendi mi? Bir hastalığınız var mı? Bunları belirtmeniz lazım. Tarih, imza, tarih yine konsoloslukta görüşeceğimiz gün olarak yazmıştık biz. Yine ek belgede aynı şekilde tarih, imza ve eşin formu da bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi sırada çocuk formu var. Evet, son kaydımıza da başlayabiliriz şimdi, çocuğun formu. Burada yine e, aynı olan bilgileri hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Farklı bilgiler varsa e, bunların üzerinde duracağım. İsim, soyisim, doğum tarihi, doğum yeri, medeni durumu, pasaport bilgisi ve pasaportun detaylarını burada yine belirtiyor olacaksınız. İkametgah adresi zaten anne babayla aynı olacaktır muhtemelen. E, iletişim bilgilerini biz burada şu şekilde yaptık. E, hani annem olsun babam olsun karar veremedik. E, ama BlueCard asıl başvuru yapanın bilgilerinin olmasına karar verdik. O yüzden Mustafa'nın bilgilerini yazdık biz buraya. Onun dışında bu bölge zaten Jerfi'nin yaşından dolayı boş bırakıldı. Bizimle ilgili bilgiler, doğum tarihimiz, doğum yerimiz, vatandaşlığımız gibi. Daha önce Almanya'da bulundunuz mu? Hayır. Kalmayı planladığınız yer yine bizde de olduğu gibi Mustafa'nın iş yerinin bulunduğu bölgesinin posta kodu ve şehir belirttik. Kalacak yer yine aynı şekilde bizimle aynı oldu. Ee, Almanya dışında bir yerde kalacak mısınız? Hayır. Sizinle birlikte aile fertleriniz gelecek mi? Evet. Kim? İşte annem Ayşegül, babam Mustafa olarak Almanca şekilde yine buraya yazdım. Bu şekilde belirtmeniz gerekecek. Ee, gidiş amacınız ne? Yine burada da annede olduğu gibi ailebirleşimi seçilmelidir. Bu kutucuklar zaten Jerfi ile ilgili olmadığı için bunları doldurmadık. E, referansları yine bende olduğu gibi Mustafa'nın iş yeriyle ilgili bilgileri doldurduk. Tam ünvanı, yetkili ismi, açık adres ve telefon numarası gibi. Yani aynı şekilde bizimle aynı şekilde burayı da doldurmuş olduk.
E, burası da tabii Jerfi'ye uygun bir yer değildi. Burayı da doldurmadık. Tarih yine bizimkiyle aynı ve sınırsız olarak belirttik. Geçiminizi nasıl sağlayacaksınız? Baba maaşı, yani bende yazıldığı gibi Gehalt, Das, Mustafa Saraç olarak belirtile, belirtildi. Sizin de baba veya anneniz, ona göre isminizi belirtebilirsiniz. Sağlık sigortanız var mı? Evet. Sabıkanız var mı? Hayır. Ve bu iki kutucukta bizde olduğu gibi Jerfi'de de hayırdı. Ve e, tarih ve imza kısmına geldi. Yine tarih konsoloslukta randevumuzun olduğu tarih olarak yazdık Jerfi'ye de. Ve burada da yine anne veya baba da olabilir. Hiç fark etmiyormuş. Hani danışmanlık şirketi bu şekilde söyledi. Ama biz hani iş sözleşmesi kiminse bütün bilgiler de ona ait olsun deyip Mustafa'nın imza atmasına karar verdik. Mustafa'nın imzası oldu. Ek belgeyi de aynı şekilde yaptık. Tarih, konsolosluk görüşme tarihi ve imza da yine iş sözleşmesi olan ebeveynin, yani Mustafa'nın imzası olarak doldurduk. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer aklınıza takılan, anlamadığınız, anlatamadığım bir madde, bir detay varsa mail adresimi de aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Bana istediğiniz zaman mail atabilirsiniz. Yine blog sitemi belirteceğim. Blog siteme gidip e, bu gidiş hazırlıklarını veya başvuru sürecinde neler yaşadık, neyi nasıl çözdük gibi şeylere oradan yine ulaşabilirsiniz. Ama her zaman hiç çekinmeden e, bana mail olarak ulaşabilirsiniz. Bilgim olduğu kadarıyla, elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere.